Hepinize yeni bir P U B G videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kendi hesabımdayım ve şu an kendi hesabımda on beş bin iki yüz yetmiş iki U C var ve bugün sizinle birlikte ne yapacağız? Bu buz setini alacağız ama almadan önce arabada alacağız. Evet, benim hesabı Bugatti alacağız. Nasıl alacağız derseniz abi beleş çevire çevire dörde kadar geldim. Bak dörde kadar geldim beleş. Bir başta U C'ye bastım, onun harici U C'ye basmadım. Şu an basarsam bin istiyor. Şunda böyle bir taktik buldum. Gidiyorum birkaç sandık açıyorum. U C yerine basıyorum, geliyorum, hızlan diyorum, tek de geçiyor. Tabii şimdi birazdan geçmesi zor oldu ama sıkıntı yok. Eğer mesela sen bu arabalardan birini almak isteseydin hangisini alırdın? Abi şu değil de bence Veyron değil de Laboratory Norm, yani İngilizcem çok güzel.
Ee, ben no speak English. Ha bu speak English.
Şu araba alınır abi bak. Hız takviyesi çok güzel abi ya. Baksana şöyle sanki arabaya kalkan takıyorsun. Patinaj olayı zaten ver arkaya şarkıya. Ver abi.
Arkadan vurdu. Arkadan vurdu. Gelsin paralar.
Ölüm duyurusu güzel, takım kurması çok güzel. Yani araba harbi çok güzel de sana zahmet bir tane bana şundan alsana ya. Sana bir şey de ya, bir azıcık ucu atacağım ben, olmaz mı? Şimdi diyecek abi evde zeytin peyniri yok, ne arabası, ne alıyorsun?
Şaka lan şaka. Gül diye.
Bu arada şunu söyleyeyim, ben bu videoyu ikinci kez çekiyorum. Niye derseniz ben videoyu bir çektim, kayıt almamışsın, bir tane beleş çevirdim, üçten dörde çıktı araba ama videoda kayıt yok. Bir kötü oldum. Neyse, yapacak bir şey yok. Taktiğimizi burada deneyeceğim abi. Ben şöyle bir tane direkt iki yüzlükten bastım. Animasyonu geç dedim. Geçemedin, geçti. Bu seti verdi sürekli. Gerek yok. Hani bize şöyle daha güzel cafcaflı bir şeyler. Aha bir tane lucky verdi. Güzel. Ver abi. Hadi kalıcı bana bir şey ver şuradan. Çok tatlı olur. Q B U deseni gelmekten bıkmadı herhalde. Bir öncekinde de geldi de hatırla. Bir önce de açtım ya gene ben bundan. Ben o zaman kaç? beş bin U C mi altı bin U C mi hem işgalci aldıydım hem örümcü aldıydım. Çok güzel olduydu. Aha! Kalıcı buz diyarı başlık verdi. Çok iyi. Çok iyi. Harbi bak hesabımda kalıcı buz diyarı başlık oldu abi ya. Ama hesabımda gene buz diyarı yok. Oyun bana artık buz diyarı ver lütfen. Rica ediyorum ya. Ayıp. Bu Ferdi acı ya. Bir buz diyarı ver ya. Klasikten ver artık. Bak buz diyarını ben vurma efektine kadar açacağım. Aha bir lucky daha verdi, güzel. Bir onu daha bastım. Buz kaskını çıkarttık. Çok güzel oldu. Darısı kıyafetine. Kıyafetini de alırsak cidden tatlı olur. Bu arada var mı bu sandığı açıp böyle iki K üç K'ya falan güzel bir şeyler alabilen? Ya mesela bence iki yüz U C'yi çevirmek çok güzel olmuş abi. Hani bir tık şanslıysan bak lucky'lerle bile çok rahat şey yapabiliyorsun, açabiliyorsun. Bir tane daha bastım.
Ama güzel yapmışlar yani bunu. Tabi birazcık geçmiş setleri geri getiriyorlar ama olsun yani. En azından kolay çıkıyor. Mesela bu sekizli silah sandık olayına da ben bayılıyorum. Eskiden herkes bir silah almak için on bin U C har-, harcarken, tamam mı? on bin U C. Biz abi on bin U C'ye yedi sekiz silah alıyoruz. O sandık var ya, klasik sandık. Klasik diyorum, uğurlu pubg sandığı. Mesela o da güzel olmuş. Keşke bu sistemler eskiden... Oha kardeşim, seksen beş tane klasik sandık kuponu oldu. Bana oradan çaktırmadan bir buz seti verirsen sana da çaktırmadan yapıştır gelsin. Hadi hadi utanma. Tamam, bakmıyorum bakmıyorum. Yemedi. Belki verirdim ne olacak? Yemedi. Yapacak bir şey yok. Bu arada sizlere zahmet bu videoya bir like bırakırsanız çok tatlı olur derken bir like daha verdi. Çok güzel oldu, eyvallah, sağ olasın. Hani sizlere zahmet şöyle ekranı yukarı kaydırıp bir like bırakırsanız tatlı olur. Videolarımızın like'ları bayağı düştü. Sizlere zahmet bir like bırakırsanız bu video şöyle bir beş yüz like gelirse bence çok tatlı olur. Ya kardeşim sen şimdi bana bu şekilde vermezsen ben zaten biriktirdiğim jetonlarla alacağım. Sen bize gel buzu ver, ben de gideyim onunla başka bir şey alayım. Taktik belli. Yani buz tavası olabilir mesela. Bu set de ama cidden güzel şimdi. Kötü diyen de ne bileyim. Hadi. Bu arada şey ve aha bir de ya hocam az önce verdin kalıcı ya. O neye dönüşecek? E gene verdi, ben ne yapacağım onu? İki tane buz ya. Millet bir taneyi bulamıyor, bana da iki tane veriyor. Ah babca. Hadi. Bir tane daha lucky verdi, güzel. Bir daha versen araya sıkıştırsan böyle. Verme, tamam. Şimdi altı tane lucky'miz oldu, üç bin U C'miz gitti abi. Arabaya geliyorum. Gel Bugatti'cim gel. Şimdi seni bir gandırayım, ben de beleşten bir Bugatti alayım bak. Şöyle böyle buna bas. Az önce böyle yaptım, aldım bir tane. Tabii çark çevirmeden açtım direkt onu da çaktırmayın. Bak bastım geldi, beşe atladı. altıya atladı. Ha? Şaka yapıyorsun değil mi? Aga bak şu an U C'ye bassam ne kadar istiyor biliyor musunuz? beş bin sekiz yüze bassak on bin altı yüz oluyor. on bir bin altı yüz oluyor. Abi çok be. Şu anki U C'm yetmiyor. Dur bekle. Oğlum altı oldu. Bir daha atlasa var ya çok tatlı olacak. Dur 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 gel gel gel. Şuradan abi haftalıklarımızı al. Ben birazcık daha burada çevireyim, orada bir daha çevireyim. Bugatti'yi beleşe alsam çok güzel olmaz mı? Bak beleşe değil de böyle bir kaç U C almış olacağım biliyor musun? Hani ilkini altmış çeviriyorsun ya. Böyle altmış ya da yüz yirmi U C'yi bedava almış olacağım. Bugatti altmış U C'ye Bugatti. Wow, ekmek hemen başlık hazır. altmış U C'ye Bugatti aldım. Oğlum çok güzel olur da oyunda öyle diyordu Ferdi. Oğlum bir de çıksa. Ben yine birazcık şurayı açayım, tamam mı? Burada oyunda aa bu Ferdi U C harcıyor ya, ben buna bir ben şöyle Bugatti vereyim falan. Geç.
Vermedi bir şey. Buz kaskını bayağı veriyor da süreli veriyor. Bir kalıcı verse güzel olacak. Hadi be kral. Bir tane bana destansı at ya. Bu kadar zor olamaz. Hadi. Vermedi yine. Ah lan Ferdi'cim. Bu arada hala like bırakmadıysan bir like. Aha bir like daha verdi. Bir like alırım. Teşekkürler. Hadi. Hadi be kral. Olmadı. Neyse sıkıntı yok. Bir onu daha bastım. Ben de sen yaparsın. Bir tane kırmızı atarsın. Hadi hadi utanma. Bak beyaz taktik kıyafet de güzel. Beyaz takım elbise vardı ya, onu da verse o da güzel olur he. iki yüz iki yüz gidiyor U C'ler kardeşim, bir tane kırmızı attı artık. Vallahi. Hadi. Kaç jetonum oldu benim? sekiz. Ee, buna kaç? on iki lazım abi. Daha var ya. Bir beş K U C'yi tahmini alacağız yani gene. Ya ortalama olarak buradan bir kıyafet almak beş K U C'ye mal oluyor. Şansınız iyiyse bu üç dört K da olabilir. Belki o üç dört K'nın içinde bir de oyun destansı verir iki tane birisi ama ortalama olarak beş bine birden buradan kalıcı bir tane alıyorsun. Bir lucky daha verdi, güzel oldu. Bir daha verdi, çok güzel oldu. on tane oldu. Bak dediğime geldik mi? Geldik sayılır abi. Bir tane daha bastım. Hani dedim ya gelir birazdan. İki tane daha bastım, ondan sonra arabaya gideceğim. altmış üç araba alsam oğlum çok tatlı olur ya. Aha ya ama yeter kardeşim ya. Sen de gelip durma. üç tane oldu. Ne yapacağım ben? Var ya bak ben de olmasın verme. Bir verdi mi de veriyor arkasına abi. Onu da anlayamıyorum. Niye öyle oluyor? Hala buz kaskı. Kızıl iblis var. Abi bende yok muymuş lan? Ben bu bende var sanıyordum bu arada. Ee, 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 güzel güzel güzel. E varmış oğlum, ben de diyorum yok. Ha, var işte, Allah Allah. Bir tane daha basayım arabaya gideceğim. Bir tane daha basıp arabaya gideceğim abi. İnşallah çıkar araba ya. Çok tatlı olur. Aha bir lucky daha verdi. Güzel. Dur bekle, bir tane Lucky'nin vermediği an açacağım arabaya. Burada şanssız gibi görünelim ki orada. Ay ya kardeşim bu adam çok şanssız. Verelim. Bir de destansı verirse Bugatti'yi hayatta alamayız bu arada, onu söyleyeyim. Hadi be kral. Ah lan olmadı. Tamam. Şimdi Bugatti'cim, Y H Barış'tan motosiklet geldi. Eyvallah, teşekkür ederiz kral. Bugatti. Kardeşim tek de çıkmadın mı? Bak şimdi hızlana bastım, iptal. Hızlana bastım, iptal. U C'ye bastım. Geri geldim. Tek de versene be. Ay şansımı seveyim ya. Avuk geldi ya. Of ne güzel gidiyordum. Vallahi çok güzel gidiyordum. Bir tane basacağım. altmış U C'ye. Bir verdi, tamam. Dur bir daha bir tane şeyle basacağım. Temkinle gideceğim.
Geçtim, tamam. Şimdi burayı bir kapatalım abi. Burayı bir kapatalım. Bak o Bugatti'yi beleşe... Abi altıya kadar geldi ya. Versen ne olacak sanki? Bir tane Bugatti yani. Bir tane. Bir tane. Bir lucky daha verdi, güzel oldu. Bugatti vereydi iyiydi. Bak ben bugün iki tane bedava çevirdim. Abi. Videodan önce bir bastım. Daha doğrusu video aldığımı düşünüp bir bastım. Orada atladı. Ondan sonra atlamadı. Kardeşim hemen şuna basıyorum. Hızlana. Geri çekiyorum. Buraya basıyorum. Hadi kuzum geç. üç falan verse tekrar beşe gitsek falan. <laughs> Zor. Bir tane direkt yapacağım, dur bakayım ben. altmışa basacağım. bir verdi, tamam. Abi çok güzel gittim altıya kadar ya. Yak tamam. Bu bitti abi. Bugün istediğim kadar zorlayayım ben Bugatti alamam. Bak altıya kadar çok güzel geldim. Geçen de beşe kadar geldim böyle altmış U C'nin. De şu yediye de hani bir atsan çok tatlı olur sanki ama neyse. Ben hemen şuradan abi on iki tane şey oldu mu bizim? Olmuş bu arada. O zaman buz diyarı setimiz hayırlı uğurlu olsun diyorum ve aldım gitti abi. Buz diyarı seti artık hem buz diyarı seti hem de emojisi bizim hesabımızda. Böyle ben bir şurayı aç, bir üç daha çevireyim, dur bekle. Ve bir iki U C daha harcayayım, bir iki K daha. Çünkü hiç destansı vermedi abi. Sanki böyle bir tane verecek de versem mi vermesem mi diye düşünüyor. Bir lucky daha verdi, güzel. Bir daha bastım abi, geç dedim. Hiçbir şey vermedi. Bir tane de normal basacağım. Hadi. Bak kırmızı atmadım bugün. Bir tane at işte ya. Hadi hadi. Yaparsın. Yok. O Bugatti U C'leri harcadım ya, orada oyunun gözü kaldı dedi bu Ferdi oraya gidiyor he falan. Ya buradaki setler cidden güzel. Mesela bu seri katil kıyafet de çok iyi. Yani şunun emojisi ayrı güzel falan. Ondan sonra kusursuz tetikçi. O da güzel. Burada şey var, rock yıldızı var. Bunun emojisi yok. Bunun emojisi yok. Yani güzel oldu ya, o kadar kötü değil bence. Bak kara köpek de alırız. Ah lan eskiler. Şunu beleş aldım da ben bunun emojiyi anlamadım. Böyle böyle yapıyor, bitiyor. Çok çabuk bitiyor. Keşke şu tavayı da alabilseydik ama nasip olmadı. Çete lideri setinin emojisi de güzel ya. Bak şöyle oturup bekliyorsun mesela. Bak. Bak bak bak, gördün mü, çok güzel. Tabii kameradan göremiyoruz ama neyse, arka arkaya basınca olmuyor. Evet. Buz diyarı setimizi de sonunda aldık abi. Hesabımıza azıcık da buz diyarı setimizi takalım o zaman diyorum ve maskemizi çıkarıyorum. Buz diyarı seti abi çok güzel oldu ya. Bunu taksam nasıl duruyor?
Yanıyorsun abi. Buzu buzun içine ateş korsak ateş ve su mu olur?
Burayı terk et.
Aklınıza şimdi ateş ve su oyunu geldi değil mi? Ah lan. Ama güzel durdu ya. Tabii şu an H D R'da diye böyle. Ben bunu bir normale çekeyim bakayım bu orada nasıl duracak. Yani o kadar etkisi kalmıyor da H D R'da yanıyorsun kardeşim yani, anladın mı? Bak bak şu duruşa, şu asalete bak be. Buz diyarının içinde ateş. Ateş ve su. Şimdi buzun içine ateş korsak su olur. O zaman ne olur? Ateş ve su olur. Sen anladın bak, anladın.
Oğlum heyecanlanma lan.
Şimdi parçalı olayına gelirsek abi bin gümüş kazandık yine. Çok çok teşekkür ederiz. Eyvallah, sağ olasın. bin gümüş ne kadar güzel, ne kadar tatlıdır hocam öyle. Eyvallah, teşekkür ederim. Şu arabaya bir azıcık basayım mı? Dur, içimde kaldı. Şu arabaya birazcık basayım çünkü bende şu U A Z var ama bu iki seviyeydi. Bunu üç yaparız belki. Aşağıya fullleyecek kadar bir basayım bakalım be. Nasıl bir deneyeceğim abi. Belki direkt verecek o Toros'u. İki tane şey verdi. Aha! Oğlum çok kolay oldu bu. Vallahi çok kolay oldu. Bir şey diyeyim, ben bunu basarım. Yorumlara yazın. Bu arabayı basalım mı basmayalım mı? Bas derseniz basalım abi. Full şey verdi, anahtar verdi bak. Bas derseniz birlikte şu Toros'u basalım abi. üç seviye yapalım çünkü üç seviye hali cidden çok güzel. Baksana modifiyeli böyle. Yani Tofaş kadar olmasa da iş görür yani, anladın mı yani kardeşim? Bir tane daha bastım. Geç dedim. İki motor daha verdi. Güzel. Bir tane daha basayım yeter artık. Başka da basmayacağım. U C bitiyor. U C suyu çekiyor böyle gidiyor. Hadi. Ver bir tane. Ya araba ver. Motor üç motor verdi. Güzel. Dişli falan da veriyor. Royal Pass'ta kırk üç olduk. Güzel. Aşağıya fulllemek için daha açmamız gerekiyor da. Dediğim gibi bunu sizce açalım mı abi? Bence bizim Toros'a da yakışır abi. Baksanıza nerede Toros deseni? Bak. Bende normalde şu ikisi bir öncekinden vardı. Artık şu da oldu kardeşim. Seni oradan bir çıkarabilir miyiz? Sen bir git ya. Sen bir git kardeşim ya. Gel. Dur bir dakika, şunu da çıkar be. Çık. Heh, şunu şuraya tak abi. Masa üstü de bunu tak abi. Tamam, modifiye et gel kardeşim. Oha, on iki motor istiyor bunu yükseltmeye. Buna kaç? on sekiz istiyor. What dedin gülüm? Çok istiyor lan. Vallahi çok istiyor. Bak şunu direkt basabiliyorum. Kalkan uazı ben ucuza çıkarttım da hiç yükseltmek daha nasip olmadı. Bir de bunu yükseltmek için boya istiyor, boya. Ama bir şey diyeyim mi? Bence oyun buraya daha çok araba getirecek. Bir Tofaş gelir mi Türkiye'ye özel? Çok tatlı olur. Direkt alırım bak. Bak bence şu araba çok iyi be kral.
Net iyi. Kötü diyen de ne bileyim de on iki tane şey istiyor. Bunu fullememiz için on iki on sekiz derken otuz tane istiyor. Bizde yedi tane var. Eğer ki abi bu arabayı fullleyek derseniz yoruma yazın. Birlikte bunu fullleyelim. Bence güzel araba ya. Ne diyorsun? Ben olsam buna on üstünden yedi veririm. Rahat veririm. Bir özel araba deseni kadar olmasa da yani faça duruyor abi. Baksana bak. Mesela şunu fulllesen böyle duruyor. Üstünde bir iskelet var. Bak şunun full hali gene güzel. Yani diğerine göre. Bak. Ben de bunların ikisi de bir seviye. Şunu yapabilirsek bir üç yaparız belki bir sonraki videoda. Ben bunu iki yaptım da üç yapamadık. Çünkü para yoktu. Yani para yoktan kastım U C bittiydi. Kalkanı gerek yok. Zaten kalkanın Uaz deseni aynı olduğu için ben açıkçası fulllemeyi düşünmüyorum. Hani ben bu kalkanı başta şey sandım. Ya bu çadırlı desen herhalde dedim. Öyle denediydim. Eğer çadırlı olsa bunu da basardık da çadırlı değil bu. Yani bence güzel abi ya. Ne diyorsun? Biz bunu bir sonraki videoda basarız abi. Okey. Neyse, bu videoluk benden bu kadardı. Zaten benim hesapta biliyorsunuz ki arkada iki tane Challenger var. Mirado'yu belki kaldırıp Toros'u koyabilirim. Bilmiyorum, iki Challenger güzel duruyor. Mirado birazcık eskidi, böyle yeni nesil bir araba koyabiliriz. Bakarız, ayarlarız. Bence bu Mirado gibi desenler yapsalar da çok güzel olur diye düşünüyorum. Hani direkt böyle Mirado Mirado'dan çıkıyor. Şey gibi ya, Hızlı ve Öfkeli'deki Challenger araba gibi duruyor arkada, fark ettiyseniz. Böyle motoru dışarıda falan filan. Yani güzel duruyor. Neyse, bu videoluk benden bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.